Çağla Şıkel, Hadise'nin psikolojik baskı gördüğüm ifadelerinin yer aldığı boşanma dilekçesi hakkında konuştu. Ünlü manken kendisinin de bir dönem psikolojik şiddet gördüğünü ancak bunu daha sonra fark ettiğini söyledi. Çağla Şıkel açıklamalarıyla şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü manken Çağla Şıkel yüzü olduğu markanın bir açılış töreninde görüntülendi. Ünlü manken burada hem aşk hayatı hakkında Tolga Akış ile ilgili dedikodulara cevap veren Çağla Şıkel, geçmişte yaşadığı bazı zorluklar hakkında da şoke eden bir açıklamada bulundu. Ünlü manken kendisinin de psikolojik şiddet gördüğünü itiraf etti. Basın mensuplarının Tolga Akış ile isminin aşk dedikodularına karışması üzerine hayatınızda biri var mı sorusuna Çağla Şıkel, sorulmadan yapıldığı için haberler bu anlamda çok kırgınım. Keşke sorulsaydı ve haberi yapılsaydı da benim ailem, beni sevenler, arkadaş çevrem maruz kalmış olmazdı. Haber yapıldıktan sonra sorulması bence çok saçma bir şey ama hayatımda kimse yok. Geçen günde bir arkadaş ortamında hep birlikteydik. Burak vardı, Tolga vardı, Edis vardı. Biz sürekli görüşen insanlarız. Böyle bir şey asla olamaz. Sormadan inatla böyle bir şeyi yazmak, yazmayı vermek iyi bir şey değil. Buyurun yazsınlar. Bu benden bir şey götürmez. Bana bir şey getirmez. Çünkü yalan olmayan bir şey var, olmayan bir şey var. Bu senaryotik bir şey. Bu sebeple beni zerre kadar ilgilendirmiyor bu yazılanlar diye konuştu. Psikolojik baskı gördüğü gerekçesiyle boşanma davası açan Hadiseyle ilgili düşüncelerini de dile getiren Çağla Şıkel samimi bir itirafta da bulundu. Ünlü manken, ben hiç fiziksel şiddet yaşamadım. Kimse de yaşamasın. Ama psikolojik şiddeti farkında olmadan birbirimize, ailemize uyguluyoruz. Ben de psikolojik şiddete maruz kaldım. Ama bunu çok sonradan fark ettim. Dolayısıyla her ilişkide empati kurmak önemli ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.